Herkese merhaba. Şimdi bu videomda birim çemberden bahsedeceğim. Bir önceki videoda esas ölçüyü anlatmıştım. Şimdi birim çember ne demek? Birim çember merkezi orijinde yarıçapı bir birim olan, şöyle şura tabii ki bu x ekseni ve bu y ekseni. O yüzden şuraya eksi birleri yazalım. Bu da eksi 1. Yarıçapı bir birim, merkezi orijin olan çemberdir birim çember. Şimdi mesela ben burada çemberin üzerinde bir nokta seçtiğimi düşünelim. X ve Y noktası. Şu uzunluğum benim yarıçaptır, yani bir birim. Şimdi şuradan bir dikme indirdiğim zaman şu uzunluk X'i gösterir. Bu uzunluk da Y'yi. Şimdi burada Pisagor yaptığımız zaman, burada hemen bir Pisagor yapalım. Ne gelir buradan? X'in karesi artı Y'nin karesi eşittir 1'in karesi. Bakın bu 1'in karesi 1'dir. Yani şöyle yazarsak x kare artı y kare eşittir 1. Bakın bu çember denklemidir. Yani ben aslında bu çember, birim çember üzerinde herhangi bir nokta seçtiğim zaman, yani ister burada ister burada, yani bölge olarak hangi bölgede olursa olsun x'in karesi ile y'nin karesi kaça eşit olmak zorunda? 1'e. Şimdi bölgeleri de bir hatırlayalım. Bu birinci bölgemizdi. Bu ikinci bölge. Üçüncü bölge. Burası da dördüncü bölgeydi. Şimdi mesela şöyle bir soru sorulsa, bir örnek yapalım. Diyelim ki şöyle A noktası işte kaça kaç olsun? 1 bölü 2'ye A olsun. Bu nokta eğer birim çember üzerindeyse, birim çember üzerinde ise A'nın alabileceği değerlerden bahsedelim. Yani bulalım, A'nın ne olabileceğini bulalım. Şimdi şunu unutmuyoruz. Neydi birim çemberi denklemini biz çıkardık buradan zaten. X kare ile y karenin <clears throat> 1'e eşit olduğunu <coughs> bulduk. O yüzden ben x gördüğüm yere 1 bölü 2, y gördüğüm yere de ne yazıyorum? A. Bakın buradan 1 bölü 4 geliyor. 1 bölü 4 artı a kare eşittir 1. Bunu buraya atarsam a kare eşittir 1 eksi 1 bölü 4'ten a kare buradan 3 bölü 4 yapar. Yani a dediğim sayı kök 3 bölü 2 ya da eksi kök 3 bölü 2 olur. A'nın değerlerini bulmuş olduk. Bunu umarım anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Şimdi Başka bir renk kalem alayım. Siyahla yazalım buradan. Şimdi ben burada birim çemberi oluşturdum. Birim çemberin üzerinde bir üçgen belirledik şurada. Şimdi şurada bir açı oluştu. Bu açıya alfa dersek. Şimdi x ekseni ile pozitif yönlü açı yapıyorum. Yani açının yönünü şöyle aldığım zaman pozitif oluyordu. Şimdi kosinüs ve <clears throat> sinüsleri tanıtalım bu şeyde, birim çember üzerinde. Şimdi kosinüs dediğimiz fonksiyon, nereye yazayım onu? Şuralara not alalım. Kosinüs. Yani kos alfa ile gösterelim bunu. Şimdi şurası bir birimdir. Kosinüs komşu kenarın hipotenüse oranıdır. Komşu kenar bölü hipotenüs. Yani aslında şu tanımı da yapabiliriz tabii ki. Alfanın, yani buradaki pozitif yönlü alfanın x doğrultusundaki, yani x ekseninde oluşturduğu uzunluk oluyor aslında. Yani şu uzunluğun ismine biz kosinüs diyoruz. Kosinüs alfa. Şimdi zaten komşu kenar, şuraya da AK desem mesela, ya da şuraya K diyelim, OK uzunluğu. Yani aslında şu üçgende kosinüs alfa neye eşit oluyor? Komşu kenar yani OK bölü hipotenüsünde 1 olduğuna göre şuraya 1 yazdığım zaman bakın direkt aslında kos alfanın OK uzunluğunu olduğunu bu tanımdan yola çıkarak da bulmuş olduk. Yani tekrar edelim. X ekseninin pozitif yönlü açısının x ekseninde oluşturduğu uzunluk oluyor aslında. Şimdi sine geçelim. Sinüs alfa neydi? Sinüs de sin alfa diye şöyle yazalım. Sinüs alfa. O da karşı kenar bölü hipotenüs. Uzunluğu tabii. Buraya yazmadım ama bunlar hep uzunluk. Şimdi bunun karşı kenarı y demiştik. Hipotenüse de 1 dedik. O zaman y bölü 1'den ne gelir? Yani y gelir. O zaman buraya da ne diyoruz? Sinüs alfa. Şimdi kosinüs alfa bakın şu uzunluk demektir. Sinüs alfa da bu uzunluk demektir. Yani ben üçgeni istediğim gibi tabii ki burada da seçebilirim. Hatta şu parçayı şöyle düşünün. Ben böyle de yapabilirim üçgeni. Şu şekilde de yapabilirim. Yani maksimum gelebileceğim nokta 1 aslında. Yani şu dikey uzunluğun. Ve döndürdüğüm zaman, yani ikinci bölgede, üçüncü bölgede aldığım zaman şöyle düşünün. Şöyle yaptığımı düşünün. Şu uzunluk yani en düşük kaça kadar gelebilir? Eksi 1'e kadar. Yani aslında birim çemberin üzerindeki y ekseninin şu eksi 1 ile 1 aralığı bana hangi fonksiyonu tanımlıyor? Sinüs. O zaman yazalım. Sin kaçla kaç arasındaymış? Eksi 1 ile artı 1 arasında. Şimdi aynı mantıkla kosu düşünelim. Kos Yatay eksendi. Yani şu uzunluğu biz kos alfa demiştik. O zaman bu uzunluk en fazla 1 olabilir, değil mi? Bu tarafa gelirsek de en az eksi 1 olabilir. O zaman kos alfa da eksi 1 ile artı 1 arasındadır diyeceğiz. Bunlar önemli. Yani sin alfanın değerini ben eksi 1 ile 1 arasında bulabilirim. Kos alfayı da eksi 1 ile 1 arasında. Şimdi son olarak şurada Pisagor yapalım. Şöyle umarım karışmamıştır. Şurada Pisagor yaptığım zaman yani kosinüsün karesi şöyle artı sinin karesi neye eşittir? Hipotenüsün karesine, yani 1'e. Evet, çok önemli bir özellik bu. Çok önemli. Bunu yıldız atıyorum. Bunu nereden çıkarmış olduk? Dik üçgende bir Pisagor yaptık. Kosun karesi ile sinin karelerini aldık ve neye eşitledik? 1'e. Umarım anlamışsınızdır. Tabii ki devamında sekant, tanjant, kotanjant, sekant ve kosekantı da anlatacağım. Ama çok sıkmamak için şimdilik burada bitiriyorum.